Evet, kimyasal türler arası etkileşimlerin ikinci bölümünü anlatacağım arkadaşlar bugün size. Kimyasal türler arası etkileşimlerde ilk bölümde ne anlattık? Kimyasal tür neydi? Atom, molekül, iyon, bunlardan bahsettik. Lewis nokta yapılarından bahsettik. Ve bu dersimizde ben size oktet kuralı, dublet kuralından bahsedeceğimi, molekül polarlığı, apolarlığından bahsedeceğimi söylemiştim. Öncelikle oktet ve dublet kuralına bakalım. Önce dublet yazalım. Dublet kuralı adından da anlaşıldığı gibi double, yani çift demek. Şimdi elementler neden bağ yapıyorlar? Soy gazlara benzemek için. Soy gazların son yörüngesinde sekiz elektron vardı. Fakat biliyoruz ki helyum hariç. Helyumun son yörüngesinde iki elektron vardı ve yine de soy gazdı. İşte dublet double, iki yani çift, ikiye benzemektir. O yüzden dublet kuralında elementler bileşiklerinde son yörüngelerindeki elektron sayılarını ikiye tamamlarlar. Yani kim iki dedik? Helyuma benzerler. Evet, kimler helyuma benzer mesela? Hemen yapalım. Lityum, atom numarası üç olan bir element. Şimdi ben bunu açtığım zaman ilk yörüngede iki elektron, ikinci yörüngede bir elektron. Bu bizim atom bilgimizde bildiğimiz bir konumuz. Son yörüngesinde bir olduğu zaman değerlik elektron sayısı birdir ve bir A'dadır. bir A'da bileşiklerinde bir elektron vererek soygaza benzer. Şimdi biz lityumun bir elektron verdiğini düşünürsek verdiği için artı, bir elektron verdiği için artı bir yüklü oluyor. O zaman lityum bileşiklerinde artı bir değerlik alır diyoruz. bir A'nın hepsi artı bir alır. O halde lityumun elektron sayısı kaç oldu arkadaşlar? Artılarda çıkarıyorduk. üçten biri çıkarırsam elektronum iki. Yani lityum kime benzedi? Helyuma benzedi. Yani son yörüngedeki elektronunu, daha doğrusu elektron sayısını ikiye tamamlarsa dediğim gibi dublet kuralı oluyor. Tabii bunu örneklerle daha güzel anlatacağız. Mesela H iki molekülünü inceleyelim. Kırmızı kalemim.
Örnek yapalım hemen. H iki molekülünü inceleyiniz dedi. Tamam, inceleyelim. Ben size Lewis nokta yapılarını göstermiştim. Dediğim gibi hidrojenin bu bir olan protonu burada verilir. Hidrojenin son yörüngesinde bir elektron olduğu için bir noktası vardır. Her, yani diğer hidrojende bir noktası vardır. Bu ikisi bağlarını bu şekilde kullanırlar. Ve bu hidrojen de bir ikiye tamamladı. Bu hidrojen de ikiye tamamladı. İşte burada deriz ki hidrojenler ikiye tamamladı. Yani helyuma benzedi. Dublet kuralına uydu. Burada hidrojenler dublet kuralına uydu. Bu şekilde kullanırız arkadaşlar. Şimdi bir de oktetten bahsedelim. Neydi dublet? ikiye tamamlamak. Oktet de sekize tamamlamaktır. Direkt yazıyorum hani sekize tamamlamak. Son yörüngedeki elektronunu sekize tamamlamaktır. Yani helyum hariç diğer bütün soy gazlara benzemektir. Yani sayacaksınız, son yörüngedeki elektron sayısı sekiz olacak. Mesela size dedi ki, ben Lewis nokta yapılarını gösterdim zaten. H F molekülünü inceleyelim dedi. Hep de H F'yi mi inceliyoruz yoksa denk mi geliyor? Yine H F'yi inceliyoruz. Sanki geçen derste öyle bir şey oldu gibi mi hatırlıyorum? Evet, H F'yi inceleyelim dedi. Zaten parantez içerisinde size bunların atom numaralarını verecek. Siz hemen bunların gruplarını bulacaksınız dediğim gibi. Hidrojen bir elektronu var. bir A'da. Flora bakalım. İlk yörüngede iki elektron. İkinciye de toplamı <clears throat> dokuz olacak. Hani en fazla sekiz yazılır ama topladığımda bunları dokuz olması için buraya yedi elektron yazdım. Bu da yedi A'da.
Neydi? Grupları kadar nokta koyuluyordu. Değerlik elektron sayısı kadar. Hidrojen bir A'da olduğu için hidrojenin bir noktası var. Flor yedi A'da olduğu için florun yedi noktası var. Peki bu yedi nokta elektrondu. Elektronlar önce tek tek sonra eşleşerek yerleşiyordu. Kuralımız buydu. üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar bağ yapmayan ortaklanmamış elektron çiftleri. Bağ yapmayanlara ortaklanmamış diyoruz. Bunların ikisi bağ yapacak. Bağ yaptıkları zaman da şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın. Ne oldu şimdi? Bağ yapmış hali bu oldu. Ve ben buraya baktığımda hidrojen elektronunu kaça tamamladı? ikiye. Yani hidrojen ikiye tamamladığı için dublet kuralına uydu. Florun noktalarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Flor sekize tamamladığı için oktet kuralına uydu diyoruz. Oktet sekize tamamlama, dublet double'dan yani çift ikiden aklımıza geliyor. ikiye tamamlama, helyuma benzeme diyoruz. Evet, oktet ve dublet kuralı bu şekilde. Şimdi biz bir de şunlardan bahsedelim. <clears throat> Bir molekül polar mı, apolar mı? Polar ise ne oluyor? Apolar ise ne oluyor? Şimdi bir molekül, ben en basit şekliyle anlatacağım. Böyle kitap bilgisi, size kitap bilgisi gibi tanım vermeyeceğim. Anlayabileceğiniz şekilde çok basit bir şekilde söyleyeceğim. Polar bir molekül demek eşit çekilmiyor demek. Eşit çekilmez. E bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Şimdi size bir molekül verdi. X ortada. Buradan Y çekiyor. Buradan Y çekiyor. Buradan Y çekiyor. Hop buradan Z çekiyor. Eşit çekilir mi? Her taraftan X'i Y çekerken buradan gitti Z çekti. Eşit çekilmedi. İşte eşit çekilmediği zaman da bu molekül polardır. Eğer molekülünüz apolar olsaydı eşit çekilirdi.
Eşit çekildiğinde buna kutupsuz da deniyor arkadaşlar. Ama polara da kutuplu deniyor. Diğer isimleri de bu. Evet. Eşit çekilmek ne demek? Yani bu sefer X ortada ama her tarafta, dört tarafında da Y var. Ne oldu? X dört taraftan da Y, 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 her taraftan Y çektiği için eşit çekildi. Ve molekülüm apolar oldu. Şimdi ben bunu hemen kodluyorum. Polar eşit çekilmiyor. Apolar eşit çekiliyor. Nasıl kodlayacağım? Apolar baş harfi A, A'dan aklımızda kalsın. Aynı çekiliyor. Yani eşit çekiliyor. Aynı yani eşit çekiliyorsa apolar, farklı çekiliyorsa polardır. Şimdi birkaç tane örnek yapalım ve bunun birlikte polar mı apolar mı olduğunu görelim sizinle. Şimdi <clears throat> bana dedi ki, ben bunu demeden önce size bir not yazdırayım önce. iki A, üç A, dört A hidrojenle yaptığı bileşikler her zaman apolar moleküldür. Bakın iki A, üç A, dört A her zaman apolar. beş A, altı A ve yedi A'nın hidrojenle yaptığı moleküller polardır. Neden hocam? Neden? Bakalım. iki A'da kim var? Berilyum var. Berilyumu açtığımızda iki elektron, iki elektron. Berilyum iki A'da olduğu için iki noktası var. Hidrojeni zaten biliyorduk biz. Hidrojen bir. Yani bir noktası var. Şimdi berilyumla hidrojen bir araya gelsin diyor. Berilyum hidrür molekülünü inceleyin diyor. Peki inceleyelim. Berilyumun iki noktası var, hidrojenin bir noktası var. Berilyuma iki noktayı koydum.
Bu şekilde ben size Lewis noktası yapısını gösterdim. Buralara kim gelsin diyor? Hidrojen. Peki gelsin. Tamam. Ne oldu şimdi berilyum? Ortada ve her iki taraftan hidrojen çekiyor. Yani berilyum eşit çekiliyor arkadaşlar. Eşit çekildiği için berilyum hidrürde molekül eşit, yani aynı çekiliyor. Molekül apolardır. Evet, iki A, üç A, dört A apolar. Bir de dört A'ya bakalım. dört A'da da karbon var. Karbonu açalım. iki elektron, dört elektron. Yani karbonun dört tarafında elektron olacak. bir, iki, üç, dört. Buralara kim gelecekmiş? Hidrojen. Bakın her taraftan karbonu kim çekti? Hidrojen çekti. E tabi yine eşit çekildi. Eşit çekildiği için molekül apolar. Molekülümüz ne? C'den bir tane, H'tan dört tane. Yani C H dört molekülü, B H iki molekülü incelediğimizde apolar. Bir tane de beş A örnek verelim. Apolarlık, polarlık, dublet ve oktet kurallarını burada sonlandıralım. beş A'dan bir molekül yapalım. Bakalım neden polar oluyormuş. beş A'da kim var? Azot var. Bize verdi azot. Yani N H üç molekülünü inceleyin dedi. Tamam, inceleyelim. Azot atom numarası yedi, hidrojen zaten bir. Şimdi ben yediyi açtığımda ne oldu? iki elektron, beş elektron. Yani azotun beş tane noktası olacak. Elektronlar yani noktalar önce tek tek. Sonra eşleşerek dağılıyor. Şu ikisi ortaklanmamış bağ elektronu bağ yapmayacak onlar. Bu tek olanlar bağ yapacak ve buralara hidrojen gelecek bu şekilde. Evet, N H üç molekülümüz bu. Şimdi N H üç eşit çekilmiyor. Neden? Azot ortada ve azot üç taraftan çekiliyor, hidrojen tarafından çekiliyor. Ama bir tarafı ne oldu? Boşta kaldı. Bakın burası boşta kaldı. Üç taraftan çekiliyor. Bir taraf boşta, eşit çekilmediği için beş A'nın molekülü polardır.
Eşit çekilen apolar, çekilmeyen polar. Neden önemli? Çünkü biz kimyasal türler arası etkileşimleri gösterirken arkadaşlar polarlarda dipol dipol var diyeceğiz. Apolarlarda indüklenmiş dipol var diyeceğiz. Yani sizin bir molekülün polar mı apolar mı olduğunu bilmeniz çok önemli. Diğer videoda da bunlardan bahsedeceğiz ve son videomuz olacak. Görüşürüz.